Neymiş ya burada böyle bir.
Anne, bak sürpriz bulduk.
Efendim. Sürpriz mi buldunuz? Ne sürprizi ya? Aa, bakayım. Yumurta bu. Ne yumurtası acaba?
Biliyorum, eski okulumda yaptım ben. Suya koyuyoruz. Yani oluyor, sonra içinden bir şey çıkıyor.
Öyle mi? Acaba ne çıkacak? Çok merak ediyorum.
Evet. Bu da benim.
Sularımız hazırmış zaten. Hadi bunları suya koyalım. Takip edelim bakalım ne olacak.
3, 2, 1.
Böyle mi?
Evet.
Ne kadar duracaklar suda?
Yani.
Yarına kadar mı? Tamam, böyle bastırmıyoruz. Böyle suyun içinde duruyor. Zehra.
Hı hı.
Suyun içinde duracak anneciğim bunlar. Sabaha kadar bakalım içlerinden ne çıkacak. Hepimize sürpriz olsun. Ne?
Dinozor falan çıkıyor bunlardan.
Dinozor mu çıkıyor? Başka bir şey çıkıyor mu acaba?
Yok, başka bir şey çıkmıyor. Sakız balonu olsaydı olurdu.
Bakayım, ay renkleri çok güzel. İçlerinden ne renk çıkacak acaba?
Anne bu arada senden gizli şey yaptık. Aldık senin paranla. <laughs> Değil mi? <laughs>
Ben çok merak ediyorum. Aa bak, baloncuk çıkıyor, içine su giriyor.
Evet.
Bakalım içinden ne çıkacak.
Oyuncaktan yumuşuyor.
Hadi bakalım, bekleyelim. Ne kadar bekleyeceğiz? 24 saat mi?
Yok yani dedim ya.
Tamam, yarına kadar, yani 24 saat oluyor.
Evet.
Hadi bakalım, bekleyelim. Bay bay.
Yani yes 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 dın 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 dın. Your dop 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 yes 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 d b d d b d b d b d b d.
Yumurtalarımız çatlamaya başlamış arkadaşlar, bakın. Zehra'nınki bu, bu da Zeynep'inki. Yavaş yavaş açılıyor aslında, daha bir saat falan oldu. Bir saatte açılmaya başlamış. Normalde 24 saat ama sanırım içindeki ejderhalar da suda bekleyince biraz büyüyor diye biliyorum. Bir saat sonraki hali böyle. Biraz daha vakit geçtikten sonra tekrar gösteririm arkadaşlar.
2 saat oldu. 2 saatten sonra bakın çıkmaya başlıyorlar. Şöyle göstereyim. Çıkıyorlar yavaş yavaş arkadaşlar. Bunun için 24 saat beklemeye bile gerek yokmuş bence. Daha 2 saat oldu. Şu an bu durumdalar. Bakalım bir saat sonra tekrar çekeceğim. Ne durumda olacaklar? Bir de dinozorlar ne kadar büyüyor acaba? Bunu da çok merak ediyorum. Bakın Zehra ile Zeynep'e sürpriz olacak.
Benimki çıkıyor yavaş yavaş. Çıkıyor.
Çıkıyorlar. Daha 3 saat oldu Zehra. 3 saatte bu kadar çıkmış. Ellemeyin bence, kendiliğinden çıksın. İçindeki de büyüyor mu Zehra?
Büyümüyor.
Elleme.
Büyümüyor.
Evet, çıkmak üzereler. Bir saat sonra tekrar çekelim bakalım nasıl olacak. <laughs> Zehra, dinozorlarımız çıkmış. Maviden pembe renk çıkmış. Pembeden de turuncu renk çıkmış. Bakayım yumurtaya bakayım. Ha, bura plastik. Ay dur şunu çekeyim, Mustafa geliyor.
Çok güzel.
Bakayım. Aa Zehra, bu suda kalsın. Bu daha şişer.
Şişmiyor.
Şişer, şişecek gibi duruyor.
Şişmiyor. Eski okulumda başka zaman her zaman duruyordu.
Bakayım.
Sonra bir baktık şişmemiş.
Bence bu şişer, ben sana söyleyeyim. Biraz daha suda kalsın bence.
Al tamam.
Dur Mustafa bir baksın. Al bak al.
Koparttık bir
Aa, hayır ağzına. <laughs> Dinozorumuzu niye yiyorsun Mustafa? Aa Zehra bu. Dinozorlarımız yumurtadan çıktı kızlar. Zehra'nınkinden pembe çıktı. Zeynep'inkinden de bakayım. Lan Mustafa ne yapıyorsun? Videomuzu sabote ediyorsun. Zeynep'inkinden de turuncu çıktı. Ama bunlar hala yumuşak. Yumuşak olduğu için ben bunlar büyür diyorum daha.
Bence büyür. Hadi koyalım.
Büyür mü?
Büyür.
Bence de büyür.
Kabuklarını alalım mı?
Sularımızı değiştirelim. Temiz suya koyalım.
Evet hadi.
Sularımızı değiştirdik. Tertemiz sularımızı koyduk. Şimdi dinozorları koyuyoruz. Bence dinozorlar büyür. Çünkü bak şöyle göstereyim.
Ben anne. Bak atlıyor.
Bak hala pütürlü pütürlü şöyle.
Yumuşak hala. Bence bu sertleşecek. Suda kalacak böyle.
Arkadaşlar benim çene zıplayacak bak şimdi. 3, 2, 1. Oo!
Dinozor zıplar mı? <laughs> Bak şuna bak.
Zıpladı.
Çok güzel duruyorlar.
Ben de zıpladım.
Bırak suda. Suda bırak.
Aa, bir tane dinozor vardı. O uçuyor. Böyle bırakınca tepeye uçuyor. Tepede de kesiliyor.
O ejderha, bizimki dinozor. Dinozor yumurtası. Hadi. Zeynep hadi suya. 2, 3.
1, 2, 3, atlıyor.
Atladı. Yatıyor. Tamam, elleme. Bunlar şimdi büyümeyi bekliyor. Bunun annesi Zeynep.
Benim.
Bunun annesi de Zehra. Hadi bakalım. Ne kadar daha dursun takip edelim. Büyüyünce tekrar çekelim.
Tamam.
Bak ben size demiştim büyümüşler. Gördünüz mü? Bak kocaman olmuşlar. Daha büyür mü acaba bakayım. Bence hala yumuşak, büyüyebilir ama 24 saatimiz doldu. 24 saatte dinozorlarımız bu kadar oldu.
Ben size demiştim ya yarın olur diye.
Hayır, yalan söyleme. Sen dedin ki bunlar büyümüyor dedin. Biz okulda yaptık, bunlar büyümüyor dedin. Ben de sana dedim ki Zehra bunlar büyür dedim.
Ama
Gördün mü benim dediğim çıktı.
okulda bilmiyorlar.
Bence de büyüyor dedim ben de. Bence de
Bu arada
Kocaman olmuşlar ve yumuşacık. Bunlar bu saatten sonra herhalde şey olur, yırtılır.
şu arkadaşlar bu arada şey neydi?
Ağzını aç bakayım ben.
İsimleri ne olsun?
Ben bunun adına Pempiş.
Bu
Bunun adını da hayır, havuç değil.
Havuç.
havuç diye, pembiş diye dinozor olur mu? Arkadaşlar bunların adı ne olsun? Yorumlara yazın, fikirlerinizi bekliyoruz.
Ben bunun adına
Onun adı
Tamam arkadaşlar
Pembe.
yorumlara yazacaklar. Kanalımıza
Abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı unutmayın.
abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
hoşça kalın. Dinozorlarımızı göstereyim son kez. Böyle koca koca oldular. Hoşça kalın.
Bay bay et, bay bay.
Bye bye.
Bay.